Üçüncü bölümdeyiz. Hafif bir değişikliğim var. Şunu kafama takmışım, onu düzelteceğim burada. Ve şöyle bir şey giydim çünkü içerisi soğuk. Hafif soğuk yani, daha serin. Ve bakın kameranın böyle ışığını açtım. Daha güzel görünmesi için. Çünkü içeride şu an. Test yapacağım şimdi matematikten. 3.30'da şu an saat. 3.11 yani 9 dakika sonra değil, 19 dakika sonra. Evet, 19 dakika sonra yapacağım. Korkuyorum arkadaşlar. Matematik aslında zor değil ama çok uzun olduğu için istemiyorum. Ama yine de yapacağım şimdi, ne yapalım. Yapmam gerek, yarın bu acele yapacağım çünkü benim bayağı işim var. O yüzden de size bunları yapacağım şimdi. Yani boş değilim yani anlayacağınız. Ama matematikten testi yaklaşık 3.30 gibi bitirir. Yani 4 gibi bitirirsem 4'te falan dışarı çıkacağım. 5'e kadar dışarıda duracağım. 5'te Akasya Durağa bakacağım. Sonra artık yine dışarı çıkarım belki hava soğumazsa tabii. Soğarsa artık yapmayacağım. Çıkmayacağım daha doğrusu. Böyle bu sıkıntı. Şuradaki sivilcelerime şeyi almayı unuttum. Sürdüğüm şeyi almayı unuttum. Bayağı kötü şeyler oldu açıkçası. Unuttum. Benim gibi öyle. Şimdi 3.30'a kadar vaktimi bu şekilde geçiriyorum. İşte telefonda oynadım falan. Şimdi kendi telefonumu sokacağım. Şimdiye kadar kamera doldu. Yani şu an çektiğim telefonun pili bitmişti. Soktum, onu doldu. Şimdi de kendi telefonumu sokacağım. Çünkü benim telefonumda da 11 şey var. O yüzden onu da sokacağım. Çünkü oyunlar falan oynuyorum oradan. Güzel bir oyun var. Onu oynuyorum. Minecraft. Telefonlar için Minecraft arkadaşlar. Yani normal Minecraft değil. Telefon Minecraft'ta. Onu oynuyorum. Bayağı seve seve oynuyorum. Soktum şimdi telefonumu. Bu şekilde burada dolacak. Sonrası şimdi şunu bir kez daha takacağım. Ve <laughs> şimdi bunu bir kez daha takacağım. Ya sizi nereye koyacağım? Çünkü problem o. Hah, şuraya koyacağım yahu. Bakın şimdi burada pencereye sizi koyacağım. Hem ışık müthiş. Wow. Hem ışık müthiş hem de yani kameranın bir yerde durması gerek. Sesi. Plasi.
Öyle arkadaşlar, şimdi anlayacağınız böyle geçiyor zaman. Artık yaklaşık yani artık teste hazırlanırken şey yapacağım, açacağım yine dördüncü bölüm olarak ya da
Kim geliyor?
Kimse.
Kapat o zaman.
Annem gitti. Şey mi yapsam? Şimdi mi alsam? Alacağım şeyler. Matematikten defterim bitmişti. Sonra bir kere daha büyük bir defter almıştım. Şimdi dün o da bitti. Dün o da bitti. Dün yeni bir deftere başladım. Küçük ama. Çünkü hiç kullanmadığım küçük bir defter vardı. Buna başladım. Küçük boyut. Yani büyük değil. Daha gelin hazırlayalım. Küçük boyut defter ben hep zaten o şekilde yazıyorum ama 4. sınıfta yani şimdi büyük boyut yazmaya başladım ve inanılmaz rahat ettim. Şimdi yine küçük boyut yazdığım için şimdi gerek yani duyuyorum. Ve kötü geliyor alışık olmadığım için. Şimdi böyle bana gerekebiliyor böyle yazık. Eskiden yazık ama hafif yeri kalan defter. Bayağı zor ödevlerimiz, testler ve işte bakın buna yazıyorum. Çok güzel değil mi? Bakın böyle simli. Güzellik olarak gerçekten müthiş şık. Bakın. Ama küçük işte. Küçüğe alışık olmadığım için. Elsa'yı da çok sevdiğimi düşünmeyin. Sevmiyorum Elsa'yı. Ama defter hoşuma gitmişti sadece. Sim bölümlerinden dolayı zaten bunu almıştım. Ve Bulgarcadan defterim de bu. Çok tatlı bir defter. Neyse. Hadi bakalım o zaman. Testi çözerken fakat çekebileceğim. Evet, çekebileceğim. Evet, çekebileceğim. Ama tabii bütün bir şey çekmeyeceğim test çözerken. 2-3 dakika sadece. Ya. Plasi Puci. Şimdi arkadaşlar geldim bunları aldım bu şekilde. Şimdi
Neden test yaptın?
Matematik. Şimdi kamerayı sabitlemeye çalışıyorum.
Kaçır o kamerayı. Kaçır ya.
Evet. Şimdi başlıyorum. Bu arada bu üçüncü bölüm ama dördüncü bölüm olarak gelecek test çözerken 200 dakika sadece. Çünkü testin kameraya koydum. Testin resimleri benim telefonumda ve benim telefonumun şarj olması gerek. Yani en az 20 olması gerek.
20'de ne zaman olacak fikrim bile yok. Ama yakında olacak. Yani daha zaten 3.30 yok saat. Yaklaşık kaç dakika var 3.30'a? 12 dakika var. 12 dakikada telefon ne kadar olur? Bilmiyorum ama şimdi kalem seçeceğim. Bu Faber-Castell'in şu kalemini çok seviyorum. Bunu yazıyorum. Ama Faber-Castell'in en eski kalemleri bunlar. Dediğim gibi şimdi kalemimi ayırdım. Başka gereken bir şey olacağını sanmıyorum. Altını çizmek için fakat sadece böyle marker var. Ve bu tür markerları da çizmiyorum yani altını. Yani altını çizmek için markerı almayı unutmuşum. Şimdi yazmam gereken bir şey var deftere. Hemen onu yazacağım. Bayağı yeni başladım. Bakın görebilirsiniz sadece bu ve sadece bu sayfayı yazdım. Şimdi bu sayfadayım. Direkt buraya başlasam yok ya. Buraya başlayacağım. Yeni sayfaya başlayacağım. Şimdi yazıyorum. Ne yapıyorsun? İşte ayı yazıyorum. Kaçıncı ayı ve günü ve seneyi ve Rabbit of Class yazmam gerekiyor. Gözlüklerimi bulmam gerekiyor. Güzel güzel. Bayağı işim var da telefon 20 olur diye düşünüyorum. Daha çok olursa daha da iyi olur. Benim gözlüklerim nerede? Anne! Çantada olduklarını düşünüyorum gözlüklerimin. Bilmiyorum. Gelirken çünkü oraya sarmıştım. Ondan sonra da takmadım. O yüzden. <clears throat> Evet. Bu Paris'i çok sevdiğimi bilmeyenleriniz var mı artık bilmiyorum ama ilk defa kanalıma gelenler vardır böyle büyük ihtimalle. Ben Paris'e aşığım biliyorsunuz. O yüzden gözlük kutuma kadar Parisliyim. Ben Bonjour Paris yazan bir bluz sipariş ettim mi? Ettim. Sanırım, bilmiyorum. <laughs> Soracağım anneme. Evet arkadaşlar, onu da sipariş ettim. Bonjour Paris yazan. Bir de sarı bir bluz sipariş ettim. Böyle iki tane kız var ve Tag Your Best Friend yazıyor. Ve bir tane tight sipariş ettim. Kısa bir tight, yani çok kısa değil de şu kadar bir yer kalıyor bacağınızda ama bana uzun geleceğini düşünüyorum, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi telefonumun ne kadar... Şimdi kendi telefonuma bakacağım ne kadar olmuş. Çünkü saat buçuk oldu falan yani. What? Abi. Arkadaşlar 34 olmuş. Şu an inanamıyorum telefonumun hızına. Şimdi her derse başlamadan öncekisi gibi yanıma su alıp derse başlayacağım. Fakat o dördüncü bölümde olacak.